Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tekrardan Dubai çikolatası videosuna geçeceğiz. Geçmeden önce özür diliyorum, sesim kısık biraz. Sizin için aldım bu dondurmayı. Sesim kısık, normalde yemem dondurma. Şimdi sizin için. Yani bugünkü dondurma mı dedim. Neyse. Bugünkü Dubai çikolatamız bu. Bu Magnum'a teşekkür ederiz. Gelmiş kendisi Dubai çikolatası yapmış. Dubai dondurması daha doğrusu. <laughs> Son tüketim tarihi tamam, sağ ol. Böyle dekorlar var. Geçmeden önce kanalıma abone olup videoma like atarsanız sevinirim. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, açıyoruz. Böyle. Bu arada hashtag reklam. Evet, açtık. Bakalım. Vay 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 vay. Arkadaşlar güzelmiş. Kıralım. Ya da direkt ağzımıza atalım. Normal Dubai çikolatası. Aha, kırdım. Şimdi videomuzun özel konuğuna veriyorum. Gel bakayım buraya. Özel konuğumuza dondurmamızı verdik.
Abone ol.
Ona da abone ol.
Bana abone olma.
Niye?
Çünkü kanalımın adını bilmiyorum.
<laughs>
Söyleme.
Bu hep Sigma videoları atıyor arkadaşlar. Kendini kaleci ilan etti. Kendini yere attı. <laughs> Al bakayım bir daha. Aç.
Çünkü sen enayisin.
Arkadaşlar, bu bana enayi diye laf ediyor. Lan. Ver lan. Ver lan.
Kapağını ver.
Yes. <laughs> Kapak üstü düşüyordu. Çok düzgün taktım değil mi?
Şimdi fıstık gibi şeyimizi bırakıyoruz.
Haboş. Baboş. Ver boş baboş yapayım. <laughs> Tam kapatmazsan öyle olur. <laughs>
Tam kapattım sandım. Full elim su oldu arkadaşlar.
Evet, sizin için. Bak, gerçek su. Görüyor musun?
Lan.
<laughs> Gördünüz mü gerçek su? Sizin için.
Aa, bulanıklaştı ekran.
<laughs> Yeter.
Bakın arkadaşlar böyle oldu. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Dondurmayı bitirmedim. Canınız çeker diye. Lan dur.
Ağzına sok. <laughs>
Hadi bay bay. Abone olup like atın.